Burada gördüğünüz her kadında bir supercar var. Şaka gibi ama gerçek. How are you today? You look fabulous.
I'm good. Thank you very much.
Thank you for inviting me today.
Thank you for coming.
I'm so excited again. And now, are we starting traveling?
Yes, we are leaving in 5 minutes.
How many people are we now?
We are 35 cars, I think.
35 car, wow.
Yeah.
You change your wrap or this is a new car?
No, I changed the wrap. Yeah.
Okay, so I put it on Instagram, but I don't know that this is your car. So everyone is asking me whose car is this?
Really? No way.
So it's your car.
It's my car.
<laughs>
This one, you're gonna ride with the Turkish lady here, and then we're all gonna follow.
Okay. Okay. See you soon.
See you.
Şu an gerçekten <laughs> inanılmaz bir yerdeyim. 30-35 tane supercar. Hepsinin sahibi birer kadın. Zaten daha önce Arabian Gazelles'de bir video çekmiştim. Eğer video izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz. Ben birazdan arkada gördüğünüz Aventador'a bineceğim ama burada da Huracan var, 458 var, 488 var. Burada bir tane Turbo var. Orada Phantom, Rolls Royce'lar, SLR, Roma, aklınıza ne gelirse var. İnanılmaz bir yerdeyim şu anda. Binebildiğim kadar çok arabaya bineceğim. Yaklaşık 1,5 saatlik bir seyahat. 1,5 saatte ne kadar arabaya binebilirsem o kadar video. Bakalım. Bu arada eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip şimdiden kanala abone olmayı unutmayın. Dubai'deyim ve bu tarz içerikleri çok fazla kovalıyorum. Umarım daha fazlasını bulabilirim. Hello Sabrina. How are you today?
Good, thank you. How are you?
I'm good. This is my second time with the Arabian Gazelles, and again, you.
Yeah, good to see you again.
It's very nice to see you too. Yeah.
It's lovely to have you here.
Today, if you have available space, I can come with your car too.
I am. I always have space for you.
Thank you so much. I'm so excited to be here.
<laughs> Thank you.
I never seen such these cars in one time.
It is incredible. Enjoy every moment.
So which car you come with today?
It's coming.
It's coming?
It's a gtc4lusso.
Okay, when it comes, please let me know. I want to see.
Okay.
Okay. Yanına bineceğim arkadaşım suratını göstermek istemiyor. O yüzden size suratını göstermeyeceğim ama arabasından siz anlayın. Yani arabayı bir daha göstereyim. Bu arada yola çıkarken bir karambol oldu. Bütün otomobilleri çekememiştim. Önümüzde şu an bir tane Brabus 800 var. 800 beygir ve 1000 Nm torku var. Normalde G63 AMG'nin üzerine yapılmış bir model. 2014 Cenevre'de ilk kez tanıtılmıştı bu otomobil. O ağırlıkta ve aslında o şekilde bir arabanın nasıl 1000 Nm'ye çıktığını merak ediyorum.
Bu arada Dubai'de sürekli hız limiti var. Maksimum 120-140'a kadar çıkabiliyoruz ama. Burada ara ara tabii radarın olmadığı yerleri yakaladıkça biraz basıyoruz ama yine de 160'ı geçmiyoruz. Böyle bir arabada da 160'ı geçmemek bayağı bir insanı herhalde <laughs> sinir ediyordur. Normalde bayağı böyle yapıştırmalık dümdüz bir yol. Şu an doğru noktaya geldik. Bizim Aventador'umuz var. Bir tane California var zaten. Biraz önce peş peşeydik. Tanıştık ama ismini unuttum. Burada da yine bir tane F8 Spider var. Grubun geri kalanı gelmedi. Bu arada ben kendi arabamı buldum. Ne diyeceksiniz ki bu kadar supercar var. Sen ne sürüyorsun? Ben de size ne süreceğimi şimdi gösteriyorum. Bu da benim traktörüm. Yapacak bir şey yok. Ben de bu traktörle takılacağım. Ve şu anda grubun geri kalanı da geldi. Hi Sabrina, welcome. Hello, hi. Şimdi burada bütün modelleri söylemek çok zor olacak ama kaç tane hangi arabada var bunları aklımıza tutmaya çalışıyoruz. Bu birinci Rolls Royce ve birinci Ferrari'miz, şu an yakalamaya çalışıyorum. Bir yandan tabii burada trafik aktığı için. Ve size bahsettiğim Brabus 800 1000 Nm güç ve aynı zamanda 800 beygir. Burada bir Bentley Continental GT'miz var. İkinci Rolls Royce'umuz var hemen önünde. Burada üçüncü Rolls Royce'umuz var. Şu an saymayı unutabilirim her an. Sanırım ben saymayı burada bırakıyorum. Sayması zor. Birazdan hepsi park etsinler, orada sayarız zaten beraberce. Şimdi bütün ekip kadın olduğu için arabadan inmeden önce son makyajını, rujunu allığını <laughs> sürüyor. Çok çok sıcak yani. Çok hoşuma gitti. Şimdi biz erkekler olsak hepimiz buraya park etmiştik arabalara. Laps diye inmiştik. Şu an herkes son hazırlıklarını yapıyor. Ve şu anda çadırın içindeyiz. Pierre Marcolini'nin Arabian Gazelles için özel hazırladığı bir öğle yemeği. Buradaki bütün davetliler Arabian Gazelles. Yani kadın sadece çekimi gibi şu anda erkek görüyorsunuz. Bir de diğer ekipten olan insanlar. Davetliler arasındaki tek erkek benim. Şimdi ben kendi yemeğimi alacağım bir saniye. Hi Pierre. How are you today?
Hi, how are you? Fine. A lot of ladies, crazy.
Yeah,
Look at this, look at this.
<laughs> But your food is amazing also.
Thank you. Thank you.
Really.
Thank you.
Şimdi yemekten sonra ilk tatlı geldi ve %70 oranında bir mango olduğunu söylüyorlar ve ben mangoyu hiç sevmiyorum. <laughs> Efendim?
70.
70? You speak Turkish?
No. I know some words. That's it.
Ah, okay. <laughs> He said 70%, right?
80%.
80% also %80 oranında mangoymuş.
Şimdi GTS'i kaçmadan yakaladım burada.
Hi.
I saw your car, but I didn't know that this belongs to you.
Oh, <laughs> yeah.
This is super cool.
Thank you.
So this is your only car?
Yeah, this is my only car right now. Yeah.
So what is the reason why you choose this car?
SLS, it's one of my favorites since a while. So I love this car. It's one of a kind.
This is a wrapping or a special paint?
No, it's the original.
Original.
It's a fab kit.
So what year is this?
Thank you. I think 18 or something.
18?
Yeah, I don't know because this car is discontinued. So
I think this is going to be much more, how do you say, expensive in the next couple of years because it's discontinued.
yes, it's discontinued. SLS has been discontinued. So that's why I wanted to get it as well.
Well, it's a good choice. Thank you so much.
Yeah, thank you.
Can I see the inside also?
Yeah, please.
İçi tamamen karbon, buralarda tamamen karbon. O Mercedeslerin kendine has bir deri kokusu var. Şu an içi gerçekten öyle bir kokuyor. Bu arada koltukların üzerindeki şu detay da enteresan, bayağı hoşuma gitti. Bu arada kadranı göstereyim size. Kadran 240 mil. Have you ever tried a top speed on this one?
I don't drive slow usually. I mean, I'm above 120. I can't drive. Like this car, you can't drive slow. It's like, same here.
Yeah. It was nice to meeting you.
Thank you.
Did you like the car?
I locked it, but you can have it.
Really? <laughs> All right. How much?
A lot.
<laughs> A lot. <laughs> Any more keys? Alright, thank you. Şu an iki tane anahtar bulabildim elimde ama daha bulabilirsem hepsine girip girip çıkacağım. Bu arada dışarıda o kadar çok Ferrari var ki şimdi bunlar hangilerini açacak bilmiyorum. Gelin beraber bakalım. Thank you. Şu an koleksiyonuma bir anahtar daha ekledim. Dışarıda bir tane Neon Lamborghini var. Bu onun anahtarı ama bu anahtarlar hangi Ferrari açacak onu bilmiyorum. Şimdi dışarı çıkıp onu bulmaya çalışacağım. Hangisinden başlasak? Önce şu çantamı bir şuraya bırakayım. Şimdi cebimdeki anahtarlardan birini çıkarıyorum ve Ferrari geldi. Bakalım bu hangisinin kapısını açacak. Basıyorum. Roma'yı açtık. Kırmızı Ferrari'nin anahtarına denk geldik. Bu arada daha önce bir Roma'nın içine binmedim. Çünkü Roma bildiğim kadarıyla Ferrari'nin en son çıkan modellerinden bir tanesi. Kapısını da izlediğim bir videoda bayağı enteresan açılıyordu. Bakın şimdi. Şöyle elinizi içine sokuyorsunuz. Ondan sonra açıyorsunuz. Dışı kırmızı, içi de kırmızı. Hazır anahtar bendeyken gelin bir içine binip çalıştıralım. Bu fırsat bir daha ele geçmeyebilir. İç tasarımı gördüğünüz gibi diğer Ferrari'lerden bayağı rahat bir şekilde ayrılıyor. Enteresan bir tasarım yapmışlar ve arabada aşırı yeni kokuyor. Gıcır gıcır. Acaba çalıştırsam ayıp olur mu onu düşünüyorum şu anda. Ama niye ayıp olsun? Sonuçta anahtarı aldım. Anahtarı veren insan arabayı çalıştırmama da okey der bence. Şu an birinci kademeyi açtım. Ekranların gelmesini bekliyorum. İkinci kademeye geçiyoruz.
Wow. It's nice.
Sorry, I wanted one of the girls.
No, no, no.
I was about to say, drop me to the bathroom.
No.
<laughs> I'm just joking.
<laughs> If you want, I can drop you, but it's not my...
I'm always No, I'm joking. I'm I wanted one of the girls and I wanted to surprise.
Okay.
<laughs> Yeah, I have my red Ferrari there, yeah.
<laughs> Do you have a car here? Okay, can I take a video of it later on?
Yeah, of course.
Thank you. Korktum bir an, başıma bir iş geldi sandım. Bir dakika. Hanımefendi tuvalete gidecekmiş. Tuvalet de bizim bulunduğumuz yerde bayağı dışarıda. Beni oraya bırakır mısın dedi ama dedim araba benim değil. Hemen karambolde onun da arabası varmış. Onu istedim. Bir daha çalıştırayım ben. İçimde kaldı. Hakikaten güzel, keyifli bir ses var. 3.9 litre bu da bu arada birçok Ferrari'de olduğu gibi ama iç tasarım ve dış tasarımıyla diğerlerinden bayağı net ayrılıyor. Bir de vitesi bakın nasıl yapmışlar. Normalin yine dışında burada otomatik, manuel, geri, hepsini. Tamam kardeşim, şaka yaptım ya. İstem gitmeyeceğim bir yere. Al kapattım, tamam. Her şeye bu uyarıyor. Dıt dıt dıt. Güzel. Bir de dışını göstereyim şimdi size. Özellikle bu ön ızgaraları bayağı enteresan yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Böyle delik delik ya. Yani niye öyle bir şey yaptılar bilmiyorum da güzel. Burada bir adet Aventador'umuz var. Burada F8 Spider. Burada bir adet California. Burada bir adet Huracan. Ve bir tane daha Huracan. Hani bir tane yetmezse diye. Burada Portofino. Bir tane daha Huracan. Ve bir tane Roma. Burada tek başına bir 911 turbomuz var. Şu an grubun içindeki tek 911 turbo ayrılıyor. Enteresan bir seçim. Burada genelde böyle Ferrari, Lamborghini tercih ederken sadece bir Gazel 911 tercih etmiş. Enteresan ama ben olsam ben de onu tercih ederim. Yani günlük kullanım için daha uygun. Çünkü Dubai'deki yollarda çok fazla tümsek var. Bu tümsekleri muhtemelen buradaki arabalar arasında en rahat 911 turbo geçer. Burada bir adet California, bir adet Rolls-Royce Wraith, bir adet Rolls-Royce Wraith de ancak convertible. Bir tane Bentley Continental GT. Ferrari GTC4 Lusso, bu çok zor bulunan, çok fazla karşılaşmadığım modellerden bir tanesi ve Brabus 800 canavar, bunu ayrı bir şekilde size göstermek istiyorum. Burada bir adet 488 ve yine bir tane daha Rolls-Royce Wraith. Şu an burada yavaş yavaş grup dağılıyor, o yüzden grup dağılmadan önce hemen merak ettiğim neon bir Lamborghini var. Onu atlamamız lazım. Anahtarı halen bende. Zaten ben anahtarı vermeden gidemez şu anda.
Ben bu aracı gördüğüm zaman kaplama sanıyordum ama değilmiş. Orijinal fabrika çıkışı neon sarıymış. İsim vardı. İsmi neydi ya? Ah, ismini unuttum. Bu rengin bir adı vardı. Adını unuttum. Ama iç detaylarını da çok merak ettim. Bir dakika, şurada Arabian Gazelles bir araya gelmiş. Hemen onları bir yakalayayım bir saniye. Şu an burada gördüğünüz her kadında bir supercar var. Şaka gibi ama gerçek. Şimdi geldi en tatlı kısma. Şu rengin güzelliğine bak. Yani gerçekten bir otomobil olsam muhtemelen bu neon Huracan olmak isterdim. Müthiş bir renk. Hastasıyım bu rengin. Müthiş bir şey. Bak ne kadar mutlu olduğumu size anlatamam. İçini şöyle göstereyim. Neon detaylar koltukta da var zaten ve bütün dikişler yine neon sarı. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama direksiyondaki dikişler de neon sarı. İçi tamamen alkantre. Çok güzel bir hissi var. Buralar zaten karbon. Müthiş bir Huracan. Yani hastası oldum. Gerçekten Dubai'de olması gereken bir Huracan bu bence. Ve şimdi cebimde kalan son Ferrari anahtarı GTC4 Lusso'ya binelim. Bakalım bunun içi nasıl? Dediğim gibi çok kolay bulunan bir model değil, o yüzden içini merak ediyorum. Bunun en büyük özelliği tek kapı olmasına rağmen 4 kişilik bir Ferrari. Yani arkada da oturmak için bayağı aslında geniş sayılabilecek bir alan var. Tabii bunu Sabrina'nın kullandığını düşünürsek, ben kullanırsam biraz daha arkaya doğru gelmesi gerekecek. İç döşemesi enteresan. Burası lacivert, burası siyah. Yani lacivert ve siyah. Direksiyon tamamen karbon. Çok şık olmuş. Bu arada yani gerçekten şuradaki GTC4 Lusso'yasına hasta oldum. Çok güzel duruyor. Eğer aileysen, bir Ferrari kullanmak istiyorsan, 4 kişiysen, çocuğun varsa doğru araba bence bu. Şu an anahtarları geri verdim. İnanılmaz mutsuzum. Ah, keşke o anahtarları tutabilseydim, daha iyi olurdu.
The way you speak in Turkish is so natural.
<laughs> Bu sefer minik bir araba değişikliği oldu. Tabii şimdi bir hanımefendinin arabasında olduğumuz zaman, because we are in a ladies car, we have some shoes here.
<laughs>
<laughs> Okay.
I like to drive. <laughs>
<laughs> Şu an en önde bir polis arabası gidiyor. Onun neden olduğunu sordum. Bizim burada olduğumuzu bildiği için şu an polisi yönlendirmiş ve polis bizim için diğer trafiği kesiyor. Biz gideceğiz. Bayağı havalı bir olay. Muhtemelen gelirken de öyleydi ama ben tabii en hızlı ve en önde giden arabada olduğum için bunu göremedim. One more time. Polis arkada kaldı. Polisin geçmesini bekliyoruz şimdi ve geçti.
Gerçekten inanılmaz bir olay. Bunun Türkiye'de olduğunu düşünemiyorum. Yani bizim ülkemizde maalesef sadece politika ile ilgili bir şey olduğu zaman yolu kapatıyorlar ama burada böyle bir supercar grubu var. Kadınlardan oluşan ve onlar için yolu kapatıyorlar. Bence tatlı bir ayrıcalık. Bir yerden Huracan geçiyor, bir yerden gtc4 Lusso. Şu anda Dubai'ye dönüş yolundayız. Biraz önce fark ettim. Maalesef son 10 dakikada teknik bir problem olmuş. Mikrofonum kapanmış. Burada zor şartlarda çalışıyorum. Tek başımayım. Çok fazla şey oluyor. Çok fazla koşturmaca var. O yüzden böyle şey olabiliyor. Kusura bakmayın. Dediğim gibi Dubai'ye dönüyoruz. Dubai'de SLS'e gideceğiz. SLS'te Bryan Cranston bizi bekliyor. Muhtemelen Breaking Bad izlediyseniz oradan hatırlayabilirsiniz.
Say my name.
Kokteyl hazırlayacakmış. Tam olarak ne olacağını ben de bilmiyorum ama Arabian Gazelles gittiği için beni de davet ettiler. Şimdi ben de onlarla beraber gidiyorum. Sanırım bir yarım saatlik yolumuz kaldı. Bu arada güneş çok tatlı tatlı batıyor. Hava müthiş. Bakalım SLS'te bizi neler bekliyor. Şimdi SLS'e geldik ama vale için inanılmaz bir sıra var. Bekliyoruz sıranın bize gelmesini. Şöyle göstereyim. Şu an önümüzde bizim ekipten yine Roma var. Onun önünde başka bir S63 var ama bekliyoruz. Arkada da yine bizim ekibin diğer arabaları var. Sıramız gelince gireceğiz içeri.
You can take it here? Okay.
İniyoruz arabadan. Bu arada şu an farkına vardım. Ayakkabılarımla Hana'nın arabası aynı renk. Şöyle göstereyim. Bu benim ayakkabım. Bu da onun arabası. Yani perfect match. Bu arkadaş bizden değil bu arada. Her gördüğünüz Ferrari'yi Arabian Gazelles sanmayın. Şu an 71. kata çıkıyoruz. 71. SLS'in en üstü. Geldik, 71. kattayız. Burada manzara inanılmaz. Birazdan göstereceğim size. Sizin de tahmin ettiğiniz gibi Bryan Cranston. He's from the Breaking Bad. Yeah.
Şu an ben de Arabian Gazelles'le beraber içeri doğru sızdım. Bryan Cranston şu an orada. Herkes ondan içki almaya çalışıyor. Hani alınca ne olacak bilmiyorum ama ben de alayım buraya geldiysem. Where's my ice? Get the ice. Beautiful. Şu anda burası SLS'in 71. katı. Bildiğim kadarıyla Dubai'nin en yüksek rooftop'u. Yani tabii ki Burj Khalifa buradan daha yüksek ama buradan daha yukarıda bir rooftop ya da bar yok diye biliyorum. Cheers. Tekrar Anahel'e gidiyorum. Şimdi SLS'ten çıktık. Alcazar Otel içinde La Plage diye bir restoran var. Oraya gidiyoruz. Grup iyice dağıldı. İlk başta 30 kişiydik. Sonra SLS'e 15 kişi falan geldik. Şu an bir 5, 6, 7 kişi de La Plage'e yemeğe gidiyoruz. Gideceğimiz yer çok güzel. Böyle kumsal üzerinde. Arka tarafta Burj El Arab'ı görüyorsun. Manzarası falan da şahane. Yemekleri de bence çok güzeldir. Bakalım gidelim. Bu arada hakikaten artık yorulmaya başladım.
Right, let's do this.
<laughs> Final destination I guess.
Final destination.
Şu an yemeğe oturmadan önce bir manzarayı göstereceğim. Burası tamamen deniz. Yani yine değişik bir şey istemedim. Her zaman gibi espresso martini bu sefer burada denemek istiyorum.
Cheers, I knew I
Cheers.
Okay. Another one for you.
Yes.
Happy
You see, you have to come in March.
birthday to you.
Thank you all. Happy birthday.
Artık bu uzun günü kapatmanın zamanı geldi. Gerçekten hayatımda unutamayacağım bir gün yaşadım. Ne kadarını size paylaşabildim bilmiyorum ama bütün Arabian Gazelles'e başta Hanan olmak üzere grubun kurucusu çok teşekkür ederim. Saat şu an 10.30-11'e yaklaştı. Yaklaşık 12 saattir beraberiz. Önce Fujairah'a gittik. Oradan SLS, şimdi de La Plage'da akşam yemeğini bitirdik. Müthiş bir gündü. Dediğim gibi elimden geldiğince bir şeyleri size paylaşmaya çalıştım. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız desteğiniz çok önemli. Görüşmek üzere.